Bugün gene yoğun bir yağmur gözüküyor arkadaşlar. Gökyüzü yağmurlu, siyah bulutlu. Yağmurluğumuzu alalım, koyunlarımızı dışarı çıkaralım. Ki dağa gidelim. Bu da benim annem ve tavukları. Annemin peşine veriyor tavuklar. E, yayılsınlar anne, tavuklar yeşillik yesin. Kuç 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 kuç. Kır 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 kır. Hadi gelin davara gidelim. Hadi gel. Karı gel. Hadi gel karı. Hadi gel davara gidelim. Kuç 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 kuç. Kır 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 kır. Oh, kır. Kır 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 kır. Kır. Kır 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 kır. Kır. Buraya lavanta ekmişlerdi arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi deneme amaçlı ekmişlerdi. Sonra komple yapacaklardı. Sonra bilmiyorum. Herhalde bu sene hiç bakmadılar. İçini çapalamadılar, şey yapmadılar. Bir ara lavanta rötuşta olan bir işti. Herkesin hayalinde lavantalar çok iyi para yapıyormuş. Yurt dışında çok iyi pazarı varmış. İşte yurt içinde pazarı iyiymiş. Böyle gördüğünüz gibi bunlar uzuyor arkadaşlar. Biraz çubuklar çıkıp lavantalar da uzuyor. Sonra onları makasla kırpıyorlar, götürüyorlar, yağ yapıyorlar. Ama koyunlar hiç yemiyor. Kokusu demek ki çok farklı geliyor. Çok farklı bir koku geliyor lavantalarda. Güzel bir koku. Ondan yemiyorlar. Duman Nurhak'ın başına çökmüş.
Zirvelere çöküyor arkadaşlar. Bu yağışlarla birlikte göbelekler de çıkmaya başlar. Ot da kendini yeniler. Kökünde dallar çıkarır. Güzelleşir. Arkadaşlar bazı arkadaşlar yorum yazıyor. Koyunların önünde durdu falan diyerek de koyunlar bir yere gitmiyor. Ot çok arkadaşlar. Koyunlar sadece ben bölgelere götürüyorum ki yayayım, ağzını değiştireyim. Ağzı değişiklik görsün. Biz çocukluğumuzdan beri bu işi yapıyoruz. Yani hayvanlara nasıl bakılacak, nasıl yayılacak içinde doğduk, büyüdük. Büyük güzel usta çobanların yanında yer aldık. Çubuğum kameranın önüne geldi. Normaldir. Kuzularım güzel gelişiyor. Koyunlarım güzel gelişiyor. Arkadaşlar emek veriyoruz. Yağmur, çamur, gece gündüz demeden peşinde taşıyoruz. Dün yağmur yağdı arkadaşlar. Zaten videoda belirtmiştim. Sonra bir kuzumuzun kalçasında problem vardı, arka kalçasında. Kuzu da yaklaşık yirmi beş kilo falan vardı. Kuzuyu sırtımda taşıdım. Yaklaşık bir iki kilometre alan sırtımda eve götürdüm. Kuzu da ıslaktı. Vücudumun hepsini zaten ıslaktı. Bir de onun ağırlığı. Kollarım koptu. Çekecektim ama <coughs> nasıl çekeyim? Çekilecek bir durum olmaz. Ama işin güzel yanı arkadaşlar, hava süper serin. E, serinlik de kuzuların, koyunların sevdiği bir durumdur. Bu taşların içinde kimisi yatıyor, kimisi yayılıyor mıdır mıdır. Kimisi uyumaya çalışıyor. Meleşiyorlar. Havada serin. Boyraz hadım hıdım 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 esiyor. Koltukların altına vuruyor. O da hayvanın rahatlamasını, nefes almasını sağlıyor. Kuzucuklar da yayılıyor artık. Yavaş yavaş kuzular ota alıştı. Tam ota alışırlarsa annelerini pek aramazlar. Yayılmaya çalışırlar.
Arkadaşlar bu mevsimde böyle ağacın gölgesi öyle bir tatlı oluyor ki. Bir hafif hafif esiyor. Öyle bir tatlı, öyle bir güzel, öyle bir ferahlatıcı oluyor ki. Bugün normalde meteoroloji yüzde yüz yağmur olduğunu yüzde seksen, yüzde doksan oranında gösteriyordu. Ama şimdiye kadar yağmadı. Yağsın da gece yağsın. Ama gündüz yağınca bizi ve kuzuları perişan ediyor. Böyle gölgeleri bulunca ben ve kuzular kendimizi gölgeye atıyoruz. Gölgede dinleniyoruz. Hava serin, güzel. Güneşin önüne bulutlar giriyor ama arada çıkınca da yağmurun boğu deriz. Boğa, borone. Yağmur boğulunca baya bir sıcak oluyor. üç dört saattir böyle arkadaşlar. Kimisi yayılıyor, kimisi yatıyor. Kimisi böyle geviş getiriyor. Ben de armut ağacın gölgesinde oturdum. Hayvanlar isteyen, canı isteyen yayılıyor, canı isteyen yatıyor. Zaten koyun böyle etlenir arkadaşlar. Rahata kavuştuğu zaman ilkbaharın çıktığında hızlı hareket eder. Sonra artık böbrek böbrek yağları başladı mı hayvan yavaşlar. Yatar, kalkar, keyfince yayılır. Yayıldıkça da etlenir, güzelleşir. Harika olur.
Bahar ne kadar güzel bir şey. Genç insana benzer. Böyle cıvıl cıvıl kuşların ötmesi, kekliklerin okuması, çiçeklerin açması, rüzgarı görüyor musunuz arkadaşlar? Serin serin vuruyor koyunların koltuk altlarına. O da hayvanın güzelleşmesine sebep oluyor. Doğa böyle bir şeydir. Nefes almak böyle bir şeydir. Doğada yaşamak, doğayı sevmek, doğada yaşamak farklı bir olaydır. İç içe yaşamak, doğada oksijen almak. Bugün gene yağış vardı ama hiç yağmadı. Soğucak Malap tarafında. Şöyle köyü çekeyim biraz. Ortalık yeşile büründü. Köy güzel gözükmeye başladı. Şu tarlaların otu yaşlanmasa, yani kartlaşmasa, biraz da sürmeseler, içinde kırk kırk beş günde Kuzular koç gibi olur arkadaşlar. Sebebi de hayvanlar yorulmuyor, efor harcamadan yavaş yavaş yayılıyor. Yatıp kalkıp yayılıyorlar. Bir sefer şöyle bir ayrıcalık var arkadaşlar. Tarladaki ot bol çeşitli. Yani on çeşit var. Geneli de yapraklı otlar. Yani e, colbangiller, mercimekgil, yoncagil, yapraklı otlar. Yapraklı otlar da proteini yüksektir ve doyurucudur. Hem de besleyicidir. Hayvan e, bol bol yiyor. İşte sürerlerse tarlaları, otlar da gider. Ondan sonra şu gördüğünüz dağların zirvelerine doğru yol alırız kuzularla. Hem kuzu ezilmiyor, rahat ediyor. Hem rahatça yiyor, hem rahatça yatıyor. Onun için tarlada çeşit bol, papatyadan tut her türlüsü var. İstediği gibi yiyor. Burayı da çekeyim size arkadaşlar. Burası Naci abinin tarlası. Yaklaşık bir elli kırk elli dönüm herhalde. Buraya komple kayısı dikti arkadaşlar. Bu sene daha. Filizlerini görüyor musunuz nasıl büyümüşler? Filizlerini uçmuşlar. Üstüne de bir tane birik konmuş. Kayısıların ara mesafesi altı metre mi sekiz metre mi böyle? Yaklaşık herhalde bin kök arkadaşlar. Ama güzel makinayla yerlerini belirlediler. Bunu geçen sene ben ekmiştim. Çekiyordum size videolarını. Bu sene burayı komple böyle kayısı yaptı arkadaşlar. Malatya kayısıları islimlik. Kayısılar da güzel güzeldi. Hepsi de güzel güzel yeşermiş. İnşallah güzel olur. Vatana, millete hayırlı olurlar. Kayısı çok güzel paralar yapıyor. Çünkü şu an kuru kayısı islimlik kayısının kilosuyla etin kilosu aynı şekilde gidiyor. Mesela ben yağmurda, çamurda mücadele ederken eti çıkarmaya çalışıyorum. Kayısılar tarlada böyle kendileri büyüyecek, dallanacak, meyve tutacak. Gelip tüccarlar meyvesini toplayıp götürecekler.
Ee, güzel kayısı işi güzel, kar oranı da güzel ama böyle daha yamaç kıyı tarlalar olsa ekilse, kayısı pek su isteyen bir ağaç da değilmiş. Bir iki yıl dikkat ettiğin zaman güzel kendisi oluyormuş. Bunu da sizinle paylaşayım dedim arkadaşlar. Koyunlar da yedi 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 geri uyuyacaklar ama bu saatte çok uyumazlar. Bu saatte artık akşama kadar saat sekize kadar tempolu, saat altıya geliyor. Tempolu bir şekilde yayılırlar. Sonra da dokuz dokuz buçuk civarı eve götürürüz. Bugün gene yağış oranı var. Elbistan tarafında, bu taraflarda gök patlıyor. Bak orada yağıyor. Orada Zillan tarafında indirdi. Hoş gelmişsiniz. Gelin yayılın gelin. Kayısıların yanına gitmeyin ama buradaki otları yiyebilirsiniz. Yağmura başladı arkadaşlar. Bu yağmura başladı. Lodos da getirdi. Orada bu tarafa doğru geliyor. Maşallah diyelim, Allah'ın bereketi. Arkadaşlar yağdıkça ot güzelleşiyor. Yağdıkça hayvanlar otları yiyorlar, güzelleşiyorlar. Bereket oluyor, ekinler olur. Mayıs ayı da yağan yağmurlar bizim buraya bereket katarlar. Bizim buranın baharı yoğunluğu Mayıs ayında arkadaşlar. Bizim burada Mart'ta yirmi üç Nisan'a kadar ot bile olmaz. yirmi üç Nisan'dan sonra başlar olmaya. Hayvanlar yayılmaya başlar. Bu taraflarda gök gürüyor, yıldırım çakıyor. Bismillah. Gök gürledikçe koyunlar da korkuyorlar. Bir araya geliyorlar. Bismillah diye sen medetsin, sen müdet. Oh! Kurban oldum Allah'ım.
Sana inanmayan senin kulun değildir. Bu koyunumuz bir Mayıs'ta doğurdu arkadaşlar. Dün evde bıraktım. Bugün iki Mayıs dağa getirdim. Şimdi akşam götürüp kuzusunu buluşturacağım. Yağmur beni ıslattı ama yağmurluğum var. Yağmurluğum var. Yağmurluğum olursa bir şey olmaz. Güneş Nurhak'ın zirvesine attı. Güzel bir yağmur çisteledi. Gök patladı. Ondan sonra yağmur durdu. Ne arıyorsun kara gözlü? Uzun geliyor arkada. Yayıl yayılabildiğin kadar diyorum. Yağmur çisteleyince habire spora başlıyor. Spor yapak diyor. Ot yığılı, ortalık dolu maşallah, bahardır. Her şey yeşildir, güzel güzel. Yiyin karnınızı doyurun. Bir tane arkadaşım yazmış mesajda diyor. Yusuf çoban yok, köpek yok, kurda kırdırırsın. Vallahi kurt kendini bu dağlarda ne kadar geliştirmişse bir o kadar da ben geliştirmişim. Bir şey olmaz. Köpekler var, karo var, talaz var. Gece çıktığımda gelirler. Şimdi geliyorlar, dolaşıyorlar buralarda. Gündüz köpekler çok şey yapmıyorlar. Ama gece oldu mu koyunun peşine takılırlar. Gelmek zorundalar. Ben nasıl geliyorsam onlar da gelecek. Arkadaşlar iyi akşamlar. Kendinize iyi bakın. Kanalımızı beğenip paylaşıp abone olmayı, nokta da olsa yorum yapmayı unutmayın. Nurhak Dağları'ndaki yüreğimin sıcaklığıyla herkese selamlar, saygılarımı, sevgilerimi sunarım. Kendinize iyi bakın.